Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle Garry Kasparov'la Maia Chiburdanidze arasında oynanan, hatta bin dokuz yüz seksen yılında oynanan bir oyunu paylaşmak istiyorum. Analizimize geçmeden önce videolardan memnunsanız like atmayı, e, Kasparov hakkında olabilir, Chiburdanidze hakkında olabilir, yorumlarınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum ve de içeriklerimden memnunsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek isterseniz maça başlayalım. Dediğim gibi bin dokuz yüz seksen yılında oynanan bu oyunda Kasparov beyazlarda, Chiburdanidze ise siyahlarda. E, Kasparov burada D dörtte başlamış. At F altı, C dört, G altı, at C üç, fil G yedi, E dört, D altı ve at F üçten sonra burada kısa rok gelmiş Chiburdanidze tarafından. Fil E iki, E beş, fil E üç, vezir E yedi, D beş ve burada at G dört hamlesinden sonra fil G beş oynamış Kasparov. Peki bizler burada ne yapabiliriz? Şimdi F altı karesine yönelik bir şey oynayacağımız kesin ama burada ne oynamamız gerekli diye sorduğunuzda ben burada F altıyı tercih edebilirim. Şah kanadını zayıflatmaktan yana şu an herhangi bir sakıncamız yok açıkçası. Çünkü piyonlarımız sağlam bir şekilde burada duracak. Ama şimdi ben burada fil F altıda oynayabilirim. Neden F altı oynayayım ki diye düşünebilirsiniz. Ama bunu düşünmemelisiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi piyon yapısı sağlam olacağı için F altıdan şu an çekinmeye gerek yok. Bu sebeple de Chiburdanidze de F altı oynamayı tercih etmiş. Peki burada şimdi Kasparov fil H dört oynadı. Fil H dörtten sonra burada H beş hamlesi geldi. Şimdi Chiburdanidze'nin bu hamlesini biraz eleştirmem gerekirse burada bence G beş oynanması belki daha sağlıklı olabilirdi ama tabii ki burada insan psikolojisi bakımından düşündüğünüzde G beş oynamak çok kolay değil açıkçası. Çünkü bahsettiğimiz piyon yapısını kurduğu için hani ileride G beş sürmenin zararlarını görebilir ya da görmeyi düşündüğü için de G beş oynamamış olabilir. Diğer bir hamle ise at H altı hamlesidir. Şimdi H üçten sonra siz at H altıya kaçmak zorunda kalacağınız için şimdiden bu hamleyi oynamakta sizler için iyi olabilir tabii ki. Ama burada H beş hamlesi gelmiş sevgili arkadaşlar. Peki e, Kasparov H üç ile devam etti. Bahsettiğimiz gibi H üç hamlesi oynandı. Burada zaten at H altı hamlesi gelmiş oldu. Peki şimdi burada bizler ne yapabiliriz? Arkadaşlar bizim burada yapabileceğimiz iki hamle var. G dört ya da at D iki. Tamamen sırası bakımından e, bu sizin ne kadar risk almak istediğinize bağlı. Hani G dörtte bir risk alabilirsiniz veyahut da önce at D iki ondan sonra G dört yapabilirim diyebilirsiniz. Burada Kasparov'un tercihi zannediyorum biraz e, at D iki sonra G dört yapmaktan yana olabilir.
Çünkü at D iki ve C beş hamlesinden sonra öncelikle dikkat ediniz at F bir hamlesi geliyor. At F yedi ve burada G dört yapmaya karar vermiş Kasparov. Şimdi G dört hamlesinden sonra bu G dördün ne anlamı var diye düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aslında şöyle, siz siyahların daha demin, e, H beş oynamasını bir şekilde değerlendirmeye çalışıyorsunuz. Hani, e, piyon kanadını, daha doğrusu, e, şah kanadındaki piyonların biraz zayıflamasını istiyorsanız G dört oynamanız şart bence diye düşünüyorum. Şimdi burada H G dört, fil G dört hamlesinden sonra bence Chiburdanidze'nin yaptığı, e, hata, e, burada G beş hamlesi olmuş sevgili arkadaşlar. Çünkü bize bilgisayar şunu diyor. Sen fil G üçte oynayabilirsin. Bunda herhangi bir sakınca yok diyor. Ama daha güzel bir hamle varken bunu değerlendirmelisin diyor ve bunu Kasparov kesinlikle kaçırmıyor arkadaşlar. Ve burada fil C sekiz, kale C sekizden sonra at E üç gibi muhteşem bir hamle oynuyor ve sevgili arkadaşlar dikkat edin. Burada filini feda etmiş oluyor Kasparov. Peki ne için feda ediyor? Bu adam deli mi? Ne yapmaya çalışıyor? Çünkü arkadaşlar şimdi göreceğiniz gibi burada Chiburdanidze G H dört alırsa G dikeyindeki gerçekten tehlikeler, e, sizi gerçekten artık kurtarılamayacak bir duruma sokmuş oluyor ve bence Kasparov bu durumu birazdan bir sonraki hamleleriyle çok iyi değerlendirecek sevgili arkadaşlar. Şimdi G H dörtten sonra benim aslında, e, bilgisayar tarafından muhteşem bir hamle olarak verilmese de benim çok beğendiğim bir hamle. Buradaki hamle aslında at F beş hamlesi. At F beş hamlesi bence çok kritik bir hamle ve bu atı nasıl sökeceğiniz konusunu ben kesinlikle hani şöyle ifade edebilirim. Belki at H altı yapabilirsiniz ama, e, şah kanadını daha da zayıflatıp hani beyazlara fırsat vermeye gerek var mı emin değilim. Burada şimdi at F beşten sonra vezir D sekiz oynanıyor. E, vezir G dört, at G beş ve at H dörtten sonra kale C yedi, at F beş, tekrardan atımızı muhteşem kare olarak adlandırabileceğim F beş karesini koyduk. Şimdi planımız ne olabilir? Kasparov'un planı bence H dört sürmek olabilir. Atı buradan bir şekilde söküp işte, e, şahın güvenliğini de sağladıktan sonra daha etkili bir atak, e, hani gerçekleştirmek adına bence atı buradan söküp sonra da kendi planlarımızı ortaya koymalıyız diye düşünüyorum. A altı, H dörtten sonra at H yedi ve kale G bir hamlesinden sonra dikkat edin burada bir tehdit var. Hatta at H altı bile tehdit olabilir, bilemiyorum. E, tabii ki Kasparov'a bağlı bu. Vezir F sekizden sonra şah E iki, kale A yedi, A dört, B altıdan sonra burada vezir H beş hamlesi gelmiş Kasparov tarafından. Peki vezir H beşin amacı ne olabilir?
Şimdi burada düşündüğünüzde e, vezir H beş ile aslında e, biraz daha içeriye sokulmaya çalışıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hani burada e, şimdi ikinci kaleyi de aslında desteğe getirmek, mesela kale G üç, kale G bir hamleleriyle iki kaleyi de G dikene getirmek için bu vezir H beşin oynanmış olabileceği düşüncesindeyim. Tabii sizlerin de düşünceleri varsa yorumlar kısmında tabii ki de bekliyorum arkadaşlar. Şimdi şah H sekiz hamlesinden sonra burada kale G altı oynandı. Kale D yedi ve kale A G bir hamlesinden sonra kale A B yedi, vezir G dört, kale B C yedi ve kale G iki, kale B yedi, şah F bir, kale A yediden sonra farkındaysanız siyahların taşları sıkıştı ve şahın aslında, özür diliyorum, siyahlar aslında burada, e, biraz hamle sıkışmasına, yani zugzwang'a girmiş gibi aslında bir, e, senaryoyla karşı karşıya kalıyoruz. Siyahların taşları çok kısıtlandı. Böyle, e, nasıl anlatabilirim? Çok sıkıştı yani, e, ne yapacağınız gerçekten burada çok belirsiz. Yani sürekli aynı hamleleri git gel git gel oynaya oynaya aslında beyazlar konumlarını geliştirmeye devam ediyor. Ve aslında şah G bir, kale F yediden sonra bence artık son taşımız, yani beyazların etkin olmayan son taşı C üçteki karesi de, özür dilerim, C üçteki atı da, e, burada at E iki oynanarak artık tamamen saldırıya hazır hale getirilmiş oluyor diye düşünüyorum. Burada vezir C sekizden sonra F dört, B beş, A B beş, A B beşten sonra C B beş, kale A B yedi, H beş, at F sekiz ve bence Kasparov'un, Kasparov'un burada, e, ben son noktayı koyan bu hamleyi gerçekten takdirle karşıladığımı, e, belirtmeliyim sevgili arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bu hamle vezir H üç hamlesi. Siz vezir H üç hamlesiyle birlikte kale fedasını kabul ederseniz artık durumunuz kesinlikle kaçınılmayacak bir şekilde, e, çöküyor arkadaşlar. Peki Chiburdanidze bunu kabul edecek mi? Evet arkadaşlar, kale fedasını kabul ediyor ve at G altı aldıktan sonra H G altı şah, şah G sekiz ve G F yediden sonra şah F sekiz oynayan Chiburdanidze e, burada artık maçı terk etmiş oluyor sevgili arkadaşlar ve siz bu durumdan nasıl kurtulacaksınız? Yani, e, burada hani şöyle ifade edelim. Şah F yedi alırsanız kale G yedi hamlesinden sonra burada kaçınılmaz bir şekilde tehditlerle karşı karşıya kalacaksınız. Ve hatta şöyle anlatayım. Şimdi şah F sekiz hamlesinden sonra Burada iki tane aslında mat e, varyantları var bizler için. Bu iki tanesini göstermem gerekirse. E, burada bu aslında biraz olasılık dışı ama kale G yedi, vezir F beş, vezir H sekizden sonra şah E yedi ve burada F sekiz vezirden sonra siyahlar mat oluyor. Diğer bir e, varyantımız ise vezir H yedi. Bunun daha olası olduğunu düşünüyorum. Vezir H yedi, kale F yediden sonra kale G yedi, kale G yedi ve vezir G yediden sonra şah E sekiz ve vezir E yedi ile birlikte siyahlar burada mat olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. E, bu sebeple de ben e, Chiburdanidze'nin şah F sekiz hamlesinden sonra maçı terk ettiğini düşünüyorum. Çünkü artık burada filiniz de yani çok da aslında çok önemli değil ama yani burada filiniz zaten düşmüş olacak veyahut da vezir H yediden sonra kesinlikle mata doğru gitmiş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Diyerek e, analizimizi sonlandıralım. Umarım e, öğretici ve keyifli bir analiz yapabilmişimdir. Elimden geldiğince bu tür ustaların, büyük ustaların maçlarını sunmaya çalışıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur sevgili arkadaşlar diyerek e, videomuzu sonlandıralım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like tuşuna basabilirsiniz. Kasparov hakkında olabilir, Chiburdanidze hakkında olabilir. Yorumlarınız varsa yorumlar kısmında bekliyorum. Ve de içeriklerinden memnunsanız da abone olup bildirimleri açabilirsiniz diyerek isterseniz bu güzel oyunu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Satrançta kalın.